Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün bayramdan sonraki ikinci gün. Dün de endekste güçlü bir yükseliş vardı. Bu güçlü yükselişten sonra bugün endeksin açılışına baktığımızda bir miktar kar satışları görüyoruz. Şöyle de baktığımız gibi endeks genelde %0.30'luk bir satış var. Aslında sabah itibariyle bir pozitif bir artış gerçekleşmişti ama daha sonra hisse bazlı yukarı hareketler ve kar satışı olan hisselerde genelde hava yolları olsun, bankalar olsun. Onlarda da bir kar satışı var. Otomotivlerde bir kar satışı var. Otomotiv satış rakamları geldi. Hava yollarının trafik uçuş verileri geldi. Öncelikle bazı verilerden bahsetmek istiyorum. Özellikle hava yolu verileri bayramda rekor kırdı arkadaşlar. Yani o 2019 zirvesini de aşarak çok iyi veriler geldi. Hem bu Türk Hava Yolları tarafta, Pegasus tarafta, TAV, Çelebi, bunlarda ikinci çeyrek bir rekor bekleniyor. İyi bir kar bekleniyor. Hem satış verisi olarak hem de kar olarak çok iyi bir ikinci çeyrek kar rakamını hava yolunda hazır olun. Hatta bunun üzerine üçüncü çeyrekte de şu anda 7. ayda üçüncü çeyreğe girdik ve orada da çok iyi bir çeyrek geleceği bekleniyor. Yani burada havayolu pozisyonu olanlar burada bir pozisyonlarını koruyabilirler. Öncelikle bunun bilgisini vereyim. Diğer bir veri ise otomotiv satış verileri. Şöyle söyleyeyim. Ford tarafta zaten rekor. Rekor geldi Ford'da. Ya geçen senenin oldukça üzerinde bir satış verisi var Ford tarafında. Doğaç tarafta ve Tofaş tarafında ise bir miktar geçen yıla oranla düşük ama burada şöyle bir şey var. Haziran ayından bahsediyorum. Yılın genelinde zaten rekor. Haziran ayında düşük gelmesinin sebebi 9 günlük bayram tatili var. 9 günlük bayram tatilinden dolayı bir satış verisinde düşüş normal olarak karşılıyorum. Aynısı geçen yılda olmuştu mesela. Geçen yılda Temmuz'a denk gelmişti bayram tatili. Temmuz'da satış verisi düşük gelmişti. Bu yıl Haziran ayında satış verileri düşük geldi. 9 günlük bayram tatilinden. Burada bir miktar Tofaş'ta ve Doğaç'ta kar satışları var ama ben bunun çok mantıksız olduğunu ve bu veriyi doğru okumanın ne kadar yanlış, doğru okuyamanın ne kadar yanlış olduğunu görüyorum. Burada aslında gördün mü otomatik satışlar düşüyor. Geçen yılın Tofaş ve Doğuş Otomotiv geçen yılın altında araç satmış demek çok yanlış. Burada 21 günlük bir satış verisinden bahsediyoruz. O yüzden de ben bu veriyi doğru yorumlama gerektiğini düşünüyorum. Ve gelelim halka arz hisselerimize. A1 Kapital'den başlayalım arkadaşlar. Hissede yani geçtiğimiz hafta pazartesi ve salı günü, hatta dün ve hissede şöyle çok güzel bir oyun oynanıyor arkadaşlar. Yani burada A1 Kapital özellikle kendi hissesini oyuncak yapmış durumda. Yukarıya çıkartıyor. Bir miktar, çok fazla değil ama bir miktar yukarıya çıkarttıktan sonra sizin elindeki malı veriyor. Daha sonra düştüğü zaman da tekrardan alttan bir topluyor. Tekrardan yukarıya çıkacak olsa tekrardan satış yapıyor. Burada tamamen trade etmek çok kolay değil. A1 Kapital'de trade etmek istiyorsanız bunun çok kolay olmadığını söyleyebilirim. Özellikle Murat Güler'in sahibi ve sahipliği olduğu hisselerde bunu yapmak gerçekten çok zor. Burada ancak Murat Güler isterse bu hisse yukarıya doğru gidecek. O yüzden burada pozisyon almanız ne kadar doğru ne kadar yanlış onu bilmiyorum ama burada A1 Kapital'de şunu söyleyeyim. Diğer halka arz hisselerine göre evet daha düşük kaldı. Ford olsun, Katılım Evim olsun daha fazla gittiler. Ama burada A1 Kapital fiyatı uygun demek ne kadar doğru? Burada hissenin yükselişini sağlayacak kişi A1 Kapital'in kendisi. Ne zaman canı isterse o zaman yükseltecek arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim. Şöyle detayı da baktığımızda bugün en fazla 25.80'i gördü. İşlem hacmi 63, yaklaşık 63 milyonluk bir işlem hacmi var. Şöyle derinliği 10 kademe derinliğini de göstereyim. 24.97'ye kadar 22 milyon 500 alıcı var. 22.500 lotluk alıcı var. 26.64 kademesine ise yukarıya 1 milyon. Sadece 1 milyonluk arkadaşlar. Yani 25 milyona siz 26.63 kademesine kadar hisseyi yükseltiyorsunuz. Ama A1 Kapital buna izin vermiyor. Sabah alttan 25.70'lerden topladığı hisseyi hisse 25.80'i gördüğü anda hemen elindeki malın tamamını döktü ve hisseyi aşağıya kadar 25.70'e kadar düşürdü ve oradan A1 Kapital tekrar bir 50-60 milyonluk bir alım yaptı. 50-60 milyon lotluk bir 50 bin 60 bin lotluk bir alım yaptı. Şöyle alanlara baktığımızda en çok alan kurum Anadolu Bank. Yaklaşık 80 bin lot almış. Philip 65 bin, A1 Kapital yaklaşık 61 bin lot. Ama şu A1 Kapital önce sabah bir yaklaşık bir 50-60 binlik aldı. Onun tamamını döktü. Satışta yaklaşık 3 bin 4 bin lotluk bir satışa geçti. En fazla satanların içerisindeydi. Daha sonra tekrardan da alışa geçti A1 Kapital. Satan da en çok satan kurum Ziraat, Ak Garanti, Gedik Halk. Yani Ziraat Bank bireysel yatırımcılar hala da yavaş yavaş çıkıyorlar. 117 bin notla Ziraat en fazla satan kurum burada. Gelelim Paso'ya. Paso'yu şöyle En yüksek 32.26'yı görmüş. Derinliğini göstereyim size. Derinlikte 29.21'e kadar 1.3 milyon lot alıcı var. 33.48'e kadar da 1.1 milyonluk bir satıcı var. Dengeli diyebiliriz burada 1.3 milyona 1.1 milyon. Alan tarafta en çok Marbaş, Garanti, Bankof almış. Satanlarda ise en çok Osmanlı, Ziraat, Halk, Oyak. Bunlar da en çok satanlar. Ve Forte, göz ağrım. Halka arzı olduğu ilk günden beri şunu söylüyordum. Evet, Forte ilk tavanı bozduğunda ekleyeceğim ve kademeli olarak da eklemeye devam edeceğim. Düştüğünde bir miktar daha ekleyeceğim ama düşmedi. 19.50'den tavanı bozdu. 19.50'den ekleme yaptık. Hatta videolarımda belirttim. 20 liradan yine ekleme yaptık. 20 TL'lerden tekrardan ekleme yaptım. Şu anda hisse 34.12'lere kadar da gelmiş ve tavanda 1 milyon 263 bin lot tavanda bekliyor. Elimdeki lotlarımı koruyorum, biliyorsunuz orta ve uzun vadeli olarak tutacağımı da söylemiştim. Ama tabi burada hızlı bir yükseliş oldu. Benim beklediğimden de hızlı. Şansımızın da yardımıyla diyelim. Sonuçta burada bir sürü halka arz vardı. Kayseri Şeker olsun, Bien Yapı olsun, Pasifik Lojistik olsun. A1 Kapital'e zaten katılmamıştım. Pasifik Lojistik olsun. Diğer halka arz ise katılım evim. Bunlar da uzun vadeli olarak Forte'yi tercih etmiştim. Forte de sağ olsun bizi yanıltmadı. Şansımızın da yaveriyle. Pozisyonumuzda önemli ölçüde de arttırmıştık. Hem halka arzdan aldığımız hisseler duruyordu. Hem de daha sonradan o ekleme de yapmıştık. Burada şansımızın da yardımıyla başarılı bir pozisyon izledik. Güzel de kar etmiş olduk. Bakalım bu hızlı bir yükseliş birkaç günde belki kar satışına gelebilir. Çünkü beklediğimden birazcık hızlı, kısa zamanda hızlı bir yükseliş. Burada bir kar satış yapıp tekrardan alttan alma, geri çekildiğinde alttan alma durumu söz konusu olabilir. Bakalım bunu videolarda söyleyeceğiz her gün. Şöyle işlem hacmine baktığımızda 73 milyonlukta bir işlem hacmi var. En düşük 32 lirayı gördü. Derinliği tekrardan gösteriyorum. Alan kurum kim? Bankof 150 bin not aldı. Garanti 50 bin not. İş Bankası da 45 bin not. Satanlarda Triv 100 bin not satmış. Halk Bankası 80 bin not satmış. Gelelim katılım evime. Bu da 16 liraları zorluyor. Şöyle işlem hacmi 31 milyon. Derinliğini göstereyim. 15.67'ye kadar 194 bin lot var. 15.57 alış kademesi satış kademesinde ise 446 bin lot var. 447 bin lot. Alanda en çok Garanti Bankası Gedik A1 Kapital almış. Satanlarda en çok satan Info 127 bin lot. Bankof 87 bin lot. Yatırım Finansman 82 bin lot. Burada da en çok satanlar da bunlar. Kayseri Şeker 17-11'lerde. Şöyle bir derinliğine bakalım Kayseri Şeker'in.
Derinlikte 16.65 kademesine kadar alış tarafında 600 bin lot var. 17.97 kademesine kadar da ise 1.3 milyon satış var gördüğünüz gibi. En çok alan Global 241 bin lot. Satanlarda en çok satan da İş Bankası 266 bin lot. Bien yapıya bakalım. 43.50'ye kadar geldi. 42.80 alış kademesi 356 bin lot, 350 bin lot. 45.12'ye kadar ise 783 bin lot var. En çok alan İş Bankası 112 bin lot, sonra Ahlatçı 65 bin lot. Satanlarda ise en çok satan Info 123 bin lot, A1 Kapital'de 70 bin lot satan kurumlar. Bıgchef halka arz fiyatının üzerine çıktı 22.86. 101 bin lot var 22.54'e kadar alış kademesinde. Satışlarda 23.74 kademesine kadar 350 bin lot var. En çok alan kurum Gedik 112 bin lot. Satanlarda ise Meksa ve Bankof satıyor, en çok satan kurum burada. CVK Madencilik 162.80'e kadar geldi. Biliyorsunuz 200 zirvesi vardı hissenin. 93 bin lot var 156-58 kademesine kadar alış tarafında. Satışlarda 170 kademesine kadar 137 bin lot var. En çok alan Philip 43 bin lot. Satanlarda ise Ziraat Bankası en çok satan kurum. Kopol'a bakalım. 50'lerde gidiyor geliyor arkadaşlar. 48-14 alışa kadar 234 bin lot var. 51-28 satışa kadar 755 bin lot var. En çok alan Garanti Bankası 93 bin lot. Yapı Kredi 77 bin lot. Satanlarda ise en çok satan Yatırım Finansman 75 bin, Meksa 71 bin lot. Burada da satan kurumlar bu şekilde. Europower dün 93.90'dan döndü. Europower 88.96 kademesine kadar 141 bin lot alıcı var. 94.71 kademesine kadar ise 800 bin lot satıcı var. İş Bankası en çok satan kurum 98 bin lot satmış. Düzeltiyorum, almış İş Bankası. Satanlarda ise Ziraat Bankası 80 bin lot satmış arkadaşlar. Grand Türk Tarım 21'lere kadar da geldi. Burada 500 bin lot var 19.47 alış kademesine kadar. 22.16'ya kadar ise 463 bin lot satış var. En çok alan QNB Finans 62 bin lot almış. Satanlarda ise 42 bin lotla en çok satan kurum İş Bankası, 41 bin lotla ise Info. CV Enerji'ye bakalım. CV Enerji 92 bin lot var. 166.49 kademesine kadar. 175.67 kademesine kadar 337 bin lot var.
En çok alan kurum Ahlatçı 37 bin lot. Satanlarda ise Bankof 50 bin lot satmış, en çok satan kurum. Evet. Şöyle yükselenlere de bakalım. Yükselenlerdeki tavandaki işlemlere de bakalım. En çok yükselenler kimlermiş? Bu hangisi? Vakıf Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı mı bu? Kademe bu şekilde arkadaşlar. Oyak var. 692 bin lot var tavanda. Bu hangisi? Bunun tavanda bu şekilde. Vakıf Yatırım Ortaklığı var. Tavanda 112 bin lot var. Yayla Enerji tavanda 1,5 milyon lot var. PSDTC Dış Ticaret 75 bin lot var tavanda. Anadolu Isuzu tavanda 354 bin lot var. Vanet tavanda 300 bin lot var. Doğuş Gayrimenkul derinlik 385 bin lot var tavanda. Avhol'ün tavanında, yani Avhol gerçekten iyi gitti arkadaşlar. Yani tehlikeli hisse, uzak durulması gereken hisse ama hisse de gitti. Gerçekten. Yani tahtacısına helal olsun, iyi götürdü hisseyi. Berkosan tavanda 1 milyon lot var. Avrasya Gayrimenkul'e bakalım. Tavanda 466 bin lot var. Merit'e bir bakalım. 200 bin lot var tavanda. Euro Yatırım Ortaklığı 76 bin lot var tavanda. Mepet'e bir bakalım. Mepet şu şekilde. Evet. Diğerleri tavan yapmamış zaten. Tavandaki hisselere de baktık. Lotların miktarını söyledik. Peki. Kapanış bilgiseliyle yine beraber olacağız. Herkese iyi günler, bol kazançlar diliyorum.